Merhaba hanımlar, İğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı ve çok gösterişli, çok da seveceğiniz tarzda bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı siyah düz renk multi şifona uygulayacağım. Bu kumaşımızı kumaşçılarda yüz yirmiye seksen santim olarak kestirebilirsiniz. Metre işi olarak satılıyor. Oyamızı sizler istediğiniz renk yazmaya, istediğiniz tür yazmaya uygulayabilirsiniz. Hepsine de çok yakışır. İpimin markası çizmeli ve böyle iki çeşit boncuk kullanacağım. Birinci boncuğu göstereyim hemen sizlere. Ebruli kesme boncuk. Diğer boncuğu da göstereyim. Son zamanlarda bu şekilde boru boncukla yapılan oyalar çok fazla sorulmuştu. Ben de araştırdım. Birkaç model buldum. Sizlerle paylaşacağım inşallah. Bu şekilde evde ebruli e, boru boncuklarım vardı. Bunları kullanacağım. Sizler isterseniz kristal görünümlü ya da düz renk başka boru boncuk da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eğer boru boncuk bulamıyorsanız da normal kesme boncuk ya da e, yuvarlak kum boncuk da kullanabilirsiniz. Ben iki çeşit boncuk kullanacağım için ikisinin de birbiriyle uyumlu olmasını istedim. İkisi de ebruli, ikisi de siyaha çok yakışır diye düşünüyorum. Bakalım modelimizi yapacağım. Sizlerle birlikte ilk defa ben de yapacağım. Ben oyamın ön hazırlığını yaptım. Önce zemin zürafasını geçtim. Daha sonra üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırladım. Ee, sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Ee, oyayı isterseniz direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Herhangi bir trabzan yapmak zorunda da değilsiniz. Ya da farklı farklı şekillerde trabzanlar da yapabilirsiniz. Şimdi ben oyamızı yaparken şu kenarda bir tane oyamız görünebilir. Kafanız karışmasın. Ben bunu bir önceki videomda anlatmıştım. Yapılışını bir önceki videoya bakarak bulabilirsiniz. Kenarda görünebilir. Kafanız karışmasın. Bugünkü modelimiz çok daha farklı, çok daha güzel. Biliyorsunuz ben oyayı başlıyorum. Daha sonra devam etmiyorum. Böyle yazmanın üzerinde kalıyor ya da kesiyorum. Daha ben bu oyayı kesmedim. Bu şekilde yazmamızın üzerinde duruyor. Kenarda görünebilir. Boncukları parmağıma aldım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle boncukları ve ipi bir kenara alayım. Biraz da zemini açayım. Ve hemen modelime başlayayım. İpimi iğneme aldım. İlk zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Çok fazla baştan başlamamak için ikinci zürafayı da yapıyorum.
Yaptığım zürafanın içerisine geri ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane filiz yapıyorum. Normal boyda, çok fazla büyük olmasın filizler. Bakın şu boy yeterli. üç tane filizi yaptım. Son yaptığım filizin tepesine geliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Kesme boncuktan bir tane alıyorum. Sizler isterseniz kum boncuk da kullanabilirsiniz bu arada. Boy mesafesini ayarlıyorum. Şöyle geriye doğru götürüyorum. Bu boy yeterli. Tekrar bir tane kesme boncuk alıyorum. Aynı boyda ipimi geri uzatıyorum. Ortadaki filizin üzerine ipimi sabitliyorum. Tepe görünümünde bir tane yuva yapıyorum. Ve tekrar diğer filizin üzerine de ipimi uzatıyorum. Aynı büyüklükte bir tane daha yuva yapıyorum. Geldiğim yerlere tekrar geri dönüyorum. İpimin düğümlü olduğu yerlere, ortadaki filize geri gidiyorum. Aynı boyda tekrar yuvayı yapıyorum. Yani yuvaların üzerinden aslında bir kat geçmiş oluyorum. Hem oyam ters yöne bakmamış olacak hem de biraz daha oyamız kalıp gibi olacak. Bu şekilde bakın bir görüntüsü oldu. Şimdi bu e, yaptığım yuvaları sık iğne ile dolduracağım. Yaptığım yuvanın içerisine geldim. Yan yana yan yana hiçbir boşluk bırakmadan düğümleri yuvanın içerisine yerleştiriyorum.
İlk yuvanın içerisine bu şekilde sık iğneleri doldurdum. Çok fazla aşağı inmeden bakın iki üç düğüm boyu bıraktım. Ve buradan itibaren ikinci yuvaya geçiyorum. Yuvayı doldurduktan sonra son filizin tepesine ipimi uzattım. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Ben şöyle yandaki fazla ipleri keseyim. Burada çok kötü bir görüntü oluyor. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi e, ışıktan dolayı çok fazla renkleri belli olmayabilir. Boncuklar ebruli. Şöyle oyayı elimle düzelttikten sonra bir tane boru boncuk alıyorum. Elimle şöyle bir oyayı tutuyorum. Denk gelen zürafaya ipimi uzatıyorum. Şöyle dengeli duracak şekilde, orantılı duracak şekilde ipimi denk gelen zürafaya sabitledim. Arada bir tane zürafa boş kalmış oldu. Eğer sizde boru boncuk yoksa bu boncuğun yerine e, kesme boncuk alabilirsiniz. üç dört tane. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Tekrar ikinci zürafayı yaptım ve yaptığım zürafanın içerisine geliyorum. üç tane filiz yapıyorum tekrar. üç tane filizi yaptım. Yaptığım son filizin tepesine gidiyorum ve bir tane kesme boncuk alıyorum. Ortadaki filizin üzerine ipimi uzatıyorum. Şuradaki boyu ayarlıyorum. Ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Kesme boncuk. Filizin tepesine ipimi uzatıyorum.
Ve buradan yine ipimi ortadaki filize uzatıyorum. Tepe görünümünde bir tane yuva yapıyorum. Aynı boyda tekrar bir tane yuvayı yapıyorum. Son filizin tepesine de ipimi uzattım. Ve tekrar yuvaların üzerinden bir kat geçiyorum. Bu yaptığım yuvaların içerisine tekrar sık iğne dolduruyorum. Evet, ben oyamızı tamamladım. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok tatlı, çok şık bir oya oldu. Ben çok beğendim. İnanılmaz güzel oldu. Şöyle ışığa doğru tutayım. Hava biraz karanlık olduğu için aslında boncukların tam olarak rengi çıkmıyor ortaya.
Muhteşem bir oya ve herkesin yapabileceği tarzda bir oya. Mutlaka deneyin. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. yüz kırk liraya yapabilirsiniz. Evet, deneyeceklere kolay gelsin. Tekrar başka bir oyada görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.